Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Serious Sam'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bölümde başımıza neler gelecek. Oynayacağız ve göreceğiz. İlk bölümde gemiyle giderken maalesef gemimize yaratıklar tarafından saldırı uğradı, patladı, düştük artık dünyaya geri. Bakalım şimdi neler gelecek başımıza, hep birlikte göreceğiz. Birinci bölüme de oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Diğer Serious Sam videolarıma da oynatma listesinden bakabilirsiniz. Haydi başlıyoruz. Tamam, sakin ol koca oğlan. Kesin burada birkaç defa yanacağız. Yanarsak bile kayıtta bir şekilde izlenir hale getiririm. Güzel. Bu kısmı kolay geçtik derken halat kopuyor sanki. Eyvallah. Hocam kim ateş ediyor? Tiplere bak ya. İn aşağı. Geri gitti. Vurdum kartallara, indi aşağı. Ay Allah. Ver bakayım şunları. Aman aman aşağı düşmeyelim. Geliyorum kral derken geri döndü o. Gel bir daha gel, bir daha gel. Geliyor. Yallah. Az daha yeniyorduk. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Tamamdır. Ver bakayım şu bombayı. Güzel. Bununla gitmeyelim. Ölmeden güzel geçtik. Hocam bomba atıyorlar. Yıkmayın lan buraları. O ne lan öyle? Boss mu? Bir saniye canım benim. 7. 25 zırh. Harika. Oradan yaratıklar geliyor. Paramparça oldu. Başka uzaylı yaratık var mı? Aman abi yanmayalım. Buradan o tarafa geçiş yok. Hadi şu tarafa doğru ilerleyelim. O yeşil şey ne abi? Hayır. Öldürmeye çalışıyor beni. Bekle, ecelin geliyor, bekle. Neredesin? Nereden atıyorsun? Şimdi abi hemen çalıştıralım. Güzel. Şimdi geri döneceğiz. Sen neredesin birader? Yuh, adam nereden beri bana ateş ediyor? Ben de sana ateş ederim kral. Sen hiç merak etme.
Ölmedi değil mi hala? Yok, ateş ediyor hala. Öldü herhalde. Yok, daha roketlerim daha yeni gidiyor oraya. Gözükmüyor kendisi. Öldü herhalde. Hadi devam edelim. Ölmemiş ki. Ateş ediyor hala. Hemen geçmem lazım. Hocam bir saniye, bir saniye. Şunu hızlı mı gidiyoruz? Aynen öyle. Başlayacağım. Şimdi senin yeşil topuna bak, şurada bak bak. Sen bittin koçum. Atma şunları artık. Gözükmüyor. Tamam, öldü herhalde. Aynen. Devam ki. Buraya kadar geldik. İnşallah ölmeyiz. Ölürsek daha bölümün başına atar bizi. Hadi bakalım. Ver bakayım şu bombayı. Çalıştır abi. Bu tarafa doğru mu gelecek? Tabii ki öyle. Yine mi siz? Bir aslan parçası gitti. Başka? Geldim. Güzel. 210 zırh. Harika. Yeni bir silah mı? Ver abi, severiz.
Hey guys, let's play hot potato.
Nasıl bir şey? Evet. Diğer klasik serisinde de vardı. Geliyor. Gitti. Topla gelin, topla gelin. Güvercin taklası attırıyorum adamlara. Güzel. Hepsi gitti. Başka bomba yemek isteyen varsa gelebilir. Güzel. Bölüm bitti herhalde. Bakalım göreceğiz.
Ve farklı farklı piramitler var. Halbuki çölde değiliz. Farklılık olmuş. Bakalım oynayış olaraktan nasıl yansıtacak bize. Hemen let's go gidelim oraya. Tam bölüm bitmemiş, devam edelim. Hızlı bir şekilde gidelim oraya. 11 tane meşaz var. İngilizcem olmadığı için açmaya gerek yok. Yaratıklarla ilgili şeyler hep yeni çıkmış, yeni gelen yaratıklarla. Şu kırmızı yaratığı söylüyor herhalde meşazda. Sürü halinde geliyorlar. Serious Sam oyunlarını gerçekten çok seviyorum. 2'yi bitirdim. 3'ü bitirdim. Klasik 1'i bitirdim ve klasik 2'deyiz şu an. Daha elimde 3-4 tane daha Serious Sam oyunu var. Onları da oynayacağım, bitireceğim. Bunlar çok yaklaştı. Bunları indirmem lazım. Önce abilerimi indirsem. Abisi in aşağı. Yetti. Sen kime vurdun şimdi? Nane yemedin mi? Yetti. Diğer oyun videolarıma oynatma listesinden bakabilirsiniz. Ama bunlar bitmiyor. Şimdi de mavisi geliyor. Tek yedi. Mavisi. Oyunun sesi biraz yüksek. Umarım benim sesimi bastırmıyordur. Oyunun sesi. Yat aşağı. Yetti. Yürü lan. Yattı aşağı. Geliyorum lan. Tamamdır. Şu tarafa gidiş var. Şu tarafa gidiş var. Yapma. Yine mi siz? Hoppa abi de bombacı mülayim yolluyor.
Güzel patlattık. Yes lan. Ah, kaçtı, bir tane mermi başa gitti. Şuraya gitmeden önce tepeye gidelim. Derken geliyorlar. Geldiler abi. Bunu yollayalım Hacı Bekir lokumu. Tepeden de geliyorlar. Topla gel abim. Siz Jason Voorhees misiniz lan? Yok neydi? O Cadılar Bayramı katliamı mıydı? Zaten ona benzetmişler karakteri. Kafasında bal kapağı. Güzel, şimdilik aksiyon bitti. Ne bitmesi kardeşim, yüzümüze patladı bomba. İn aşağı. İn lan aşağı. Gitti.
I smell some serious firepower around here.
Gelin bakayım, yiyin şu bombaları. Bir tane daha mı geliyor? Nerede nerede? Kaç kaç kaç. Kaçtım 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 kaçtım. Yumrukluyor, tokatlıyor. Lan dur lan. Gitti. Ver bakayım şunlara, güzel. Hocam yaratık maratık çıkmasın. Alien alien. Hiç olmaz. Hocam burada büyük bir boss fight dönecek gibi. Geliyor geliyor. Hayır, duvarın içine sıkıştım. Güzel indiriyorum. Bir saniye, kapı açılıyorsa ne açılması kardeşim? Başka. Atmayayım lan bomba. Bomba atıyor. Gitti maalesef. Roket. Gel bakayım. Güzel gitti. Bunda da iki mermim kaldı. Bir duvardaki öldü mü? Ölmüş. Hocam ayıptır sorması, biz nereye gidiyoruz? Ver şunu bakalım. O ne oğlum? O ne gözler? Az önce bir gözler sanki.
Az buçuk korkmadım değil. Bir anda o karanlık gelince, alan gelince. Siz oraya sıkıştınız mı? Ölün bakayım. Oo, bayağı geliyor arkadan. Karanlık bir daha geliyor. Abim. Tamamdır, hepsi gitti. Başka? Tamamdır, ilerleyelim. Ver bakayım şu. Abim gelme, karanlık git. Bir de bu yollara geri mi döneceğiz acaba? Gerçi öyle değil mi? Aynen. Parçayı almamız lazımdı. Parçayı aldık. Zaten Serious Sam'in her oyununda bir parça biriktirmemiz var. Puzzle biriktirmemiz var. Şimdi bu boss'ta kapışacağız. Mühimmatımızı iyi almamız lazım. Derken hocam bir anda suyun içine girdik. Balık geliyor mu? Balık falan yok. Balık daha çok tehlikeli. Ver bakayım şunu, şunu da ver. Hadi gidelim. Geri gideceğiz şimdi. Başka alamadığımız bir şey var mı? O ses ne? Direkt şuradan çıkamıyoruz mu abim? Bizi ışınla be. Neyse geri gidiyoruz. Ha, karanlık geliyor. Geldiler abi. Hızlı bir şekilde kaçmamız lazım. Açın lan kapıyı. Ha, gidebiliyoruz. Buradan indirelim bakalım gelen varsa. Gelmez olur mu? Hala geliyorlar. Gel bakayım gel. Ama bunlar çok kalabalık geliyor. Oyalanmayalım. Daha öldüreceğimiz boss var.
Eyvah. Yetti. Bir tane gelmiş. Ben de fazla fazla gelecek sandım. Eyvallah abi. Eyvallah. Beni yanıltmadığın için thank you. Gelin. Gel abi, ne kadar varsa gelsin. Ağlayana roket. Tamamdır. Aç lan kapıyı. Hele şükür çıktık buradan. Hayır, kopma. Bakalım gözüküyor mu yaratık? Aynen öyle. Benim sniper'ım nerede abi? Öldürmesi kolay oldu. Hemen abi. Öleceğiz şimdi. Neyse, canımız full, hemen gidelim. Yeni silah falan yok herhalde bunda. Şimdi şuraya gideceğiz. Yapma hocam. Başka? Yok, biz devam edelim. Ver bakayım şunları. Harika. Harika. Silah olsaydı yeni silah güzel olurdu ama neyse. Bekle, geliyorum, bekle. Ne? Crawl World. Umarım doğru okumuşumdur. Burada yaratıklar gelmedi. Ya abim. Bir şey de söyletmiyorsunuz. Adam zıplaya zıplaya gitti. Önder yavaş. Oo, bura kalabalıkmış. Geri uçtum aşağı.
Ne oluyor lan? Arkadan gelmiyorlar değil mi? Hayır. Onu kim atıyor? Lan yine mi siz? Yetti. Nereden geliyor? Şuradan geliyormuş. O da gitti. Sen de tek gelin. Hadi devam ki. Ver bakayım, sağlıkları ver. Sesi geliyor. Geldim. Sen misin? Yetti. İkiye böldüm ikiye. Tamamdır. Tamam ki. Hemen aşağı uçmayalım. Lan lan. Allah sizin cezanızı versin.
That was close.
Hayır, bu sefer ölmeyeceğiz. Bu sefer ölmeyeceğiz. Bu sefer geçeceğiz. Hele şükür geçtik. Hemen save alalım. Sağa gidiyorum, beni sağ tarafa çekiyor. Sol tarafa gidiyorum, beni sağ tarafa çekiyor. Birkaç defa öldük orada. Yapma kapı.
Maybe I should follow that light.
Bir saniye. Karanlık olduğu için acaba uçurum var mı diye ondan korkuyorum. Işıktan gidelim. Gelin abi gelin. Selamünaleyküm. Işık gidiyor. Aldım. Dur bak ya. Tamam, bunu da öldürelim abi. Bir de bir kaydımızı aldık. Gelin çocuklar, bağıra bağıra gelin bakalım.
Beni bekliyor da. Vuramadım. Tamam, gitti. Biraz daha yakalım. Eyvah, o kısımdan tekrardan geri geçeceğiz değil mi? O kısma gelince bir daha kayıt alayım ben. Eyvah, az daha gidiyorduk. Tamam, save'imizi aldık. Sanki yere bakınca gidebiliyoruz. Öyle şükür geçtik. Geri gelirken 4 defa öldük. Nerede o? Ama şu sniper'ımı alayım. Şimdi şuraya gideceğiz inşallah. Bakalım. Düşmanların mermilere geliyor bak bak işte bak bak. Yedim mi yemedim mi? Yediğinde aşağı başka. Bana beni bekliyor da. Bir saniye canım benim. Kartallar mı saldırıyor? Yat aşağı başka. Zor zor. Bitirdik bölümü. Yani daha bitmedi de ilerleyebildik. Orada kimse var mı? Hayır. Güzel, ver bakayım şunu. Şuna yerleştirdik bunları. Şimdi kapı mı açıldı? Aynen öyle. Kapıyı açmış bulunduk. Daha bölüm biter mi? Ne bitmesi kardeşim? Daha yeni başlıyoruz. Bu sefer bir şey demeyeceğim. Yoksa direkt saldırıya geçiyorlar. Gel abicim, gel gel. Gel. Double atmamız yok mu double? Son anda sıyrıldık. O ne lan öyle? Nesin lan sen böyle? Kurbağa. Alevli silah yok hocam, alevli silah, alevli silah. Gelin lan şimdi.
Abiler geliyor. Sana da var, sana da, sana da. Aa, bu geri mi kaçsam acaba? Bir saniye geliyorum çocuklar. Sen böyle güzel kardeşim. Yattı aşağı. Burada alacağımız bir şey var mı? Ama bunun silahı var lazım. Silah silah. Atma işte, yakarım seni. Geldim reis. Sen ne gittin? Abicim buradan hiçbir şey gözükmüyor. Ben buraya bir save alayım. Burada bir şey yokmuş. Tekrardan geliyorlar. Gelsinler abi. O da gitti. Evet. Burada bir şey yokmuş. Bir üste çıkacağız. Geldim kral. Neredesin lan? Bizim karaktere bak, kaslı maslı.
To be or not to be? That is a serious question.
Güzel bir bölüm daha bitirdik. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.